Girişimcilik ve İş Kurma Ünite iki. Girişimcilerin ekonomideki rolünü açıklamak. Girişimciler, rekabet ortamını canlandırırken yeni ürün ve hizmetleri pazara sunar. Bu süreç gerçekleşirken yeni pazarlar oluşur ve istihdam olanakları artar. Hammaddeye dayalı ekonomiden bilgiye dayalı ekonomiye geçişte yenilik yaratmak ve rekabet edebilmek, ekonomik gelişmenin temelini oluşturur. Gelişme süreci ilerledikçe sermayenin önemi artar ve iyi işleyen iş gücü ile sermaye piyasalarına sahip olunması gereklidir. Geçtiğimiz yüzyıl, büyük işletmelerin küçülmeye ve yeniden yapılanmaya ihtiyaç duymasına yol açmıştır. Bu süreçte ağır sanayiye ve büyük işletmelere dayalı ekonomiler zor durumda kalmıştır. Bu nedenle girişimciler, ekonomide giderek artan bir öneme sahip olmuştur. Girişimcilik olgusunun günümüzde nasıl önem kazandığını ifade etmek. Risk üstlenme ve yenilikçi olma özellikleri nedeniyle girişimciler, toplumların değişim ve gelişim süreçlerinde öncülük yapar. Girişimci, kendisinin veya başkasının yarattığı yenilikleri ekonomiye kazandırır. En küçük bir yenilik dahi üretim sürecinde iyileştirme ve üretkenlik artışı sağlayabilir. Dünya pazarlarındaki hızlanan rekabet, ülkeleri yenilikçi olmaya ve değişime uyum sağlamaya zorlamaktadır. bin dokuz yüz seksenler ve bin dokuz yüz doksanlar, küçük ve orta ölçekli firmaların ekonomideki rollerinin yeniden değerlendirildiği ve girişimciliğe artan bir ilginin ortaya çıktığı dönemlerdir. Bu nedenle girişimcilik günümüzde büyük bir önem kazanmıştır. Girişimcilik olgusunun tarihsel gelişimini açıklamak. Orta Çağ'da girişimci kavramı, büyük ölçekli üretim projelerini yöneten kişi anlamında kullanılmıştır. Bu projelerde bireyler genellikle risk almaz, devlet tarafından sağlanan kaynaklarla projeyi yürütürdü. Orta Çağ'daki tipik girişimci örneği, kamu binaları, manastırlar ve katedraller gibi büyük mimari çalışmaları yapan din görevlileriydi. yirminci yüzyıldan itibaren girişimciler, kişisel çıkar için bir işletmeyi yöneten ve çalıştıran kişiler olarak algılanmaya başlamıştır. Girişimcilikle ilgili ekonomik yaklaşımı tanımlamak. Girişimciliğe ilişkin ilk teorik katkılar, Fransız düşünürler tarafından yapılmıştır. Bu alandaki önemli teorisyenler Cantillon, C. B. Say, Turgot, Quesnay ve Biaudeau'dur. Cantillon, girişimciliği üretim sürecinde istihdam ve sermaye tedariki işlevleri ile gelecekteki belirsizliklere yönelik karar alma pozisyonu üzerinden değerlendirmiştir.
C. B. Say'dan itibaren girişimcilik, dördüncü üretim faktörü olarak kabul görmüştür. Schumpeter ise, dinamik girişimcilik yaklaşımı ile girişimciyi, yeni tedarik kaynakları, yeni satış piyasaları, yeni ürünler, süreçler ve organizasyon biçimlerini uygulayan kişi olarak tanımlamıştır. Girişimcilikle ilgili psikolojik yaklaşımı açıklamak. Girişimcilerin kişisel karakterleri ve duygusal bilişsel özellikleri üzerine yapılan çalışmalar, girişimciliği anlamada önemli bir katkıdır. Bu yaklaşımlar, genetik özellikler ile eğitim ve çevrenin kişilik üzerindeki etkilerine yoğunlaşır. Girişimcilerin en çok vurgulanan kişisel özellikleri, başarıya yönelim, bağımsızlık arzusu, sorumluluk üstlenebilme ve güç elde etme isteğidir. Yöneticilik kararları ve liderlik gibi özellikler ise eğitimle geliştirilebilir. Girişimcilikle ilgili sosyo-kültürel yaklaşımı tanımlamak. Sosyal çevre, girişimcilerin belirli bir zaman, yer ve iş üzerinde oluşturdukları etkileşim biçimlerini ifade eder. Sosyal çevre, yerel, ulusal ve küresel düzeydeki sosyo-kültürel değerler, tutumlar ve davranışlarla girişimcilerin iş yapış biçimini etkiler. Bir bireyin girişimci olma düşüncesi, toplumun kültürü, ailesi, çevresi ve aldığı eğitimden etkilenir. Girişimcilerin başarılarına değer veren bir kültür, daha fazla girişimcinin doğmasına olanak tanır.